altmış yıllık tiyatro hayatına sonsuz bir dünya sığdıran, hep daha çok oyunda olmak isteyen, kalbinin kuzeyinde hep sevgiyi taşıyan oyuncu Erol Günaydın'ın hayat hikayesi bu. Bu yıl sevgili Erol Günaydın'ın aramızdan ayrılışının on üçüncü yılı. Sizce de hiç gitmemiş ya da gitmeyecekmiş gibi değil mi? Sesi bunca kulağımızda dolanırken bir klibin sahnesinden, eskimeyen eski dizilerin karakterleri arasından bize göz kırparken bu mümkün mü? Ne mutlu ona ki hayattan beklediği mutluluğu dünya gözüyle yaşamış. Bu konuda gözü açmış tabii. Hiçbir zaman tam olarak tatmin olmamış. Her zaman daha fazla oyunda rol almak istemiş. Onu güzel bir oyunda yer almak dışında sonsuz mutlu edecek çok az şey varmış. Bir şeye böylesine sonsuz bağlı kalabilmek ne güzel ve elbette ne zor. Bence hala vazgeçmedi aslında. Kalbi buralarda gibi. Konuşmasa da tek bir kelime coşuyormuş hissi veren sahneleri gibi. Erol Günaydın on altı Nisan bin dokuz yüz otuz üçte yıllar sonra masal ülkesi olarak tanımlayacağı Trabzon Akçaabat'ta dünyaya geldi. Ailesi onu bir masalın içinde büyütüyordu adeta. Matrak ve sezgileri güçlü anacığının üçüncü çocuğuydu. Hayal gücü sınır tanımayacaktı. Tıpkı başarıları gibi. Babası Kazım Bey, Kızıroğulları lakaplı bir aileden geliyordu. Nakliye işiyle uğraşan Kazım Bey, bir gün çocuklarının eğitimini bahane ederek ailesini topladı. Attı bir kamyonun arkasına ve İstanbul'a getirdi. Beşiktaş'a Aley Bey sokağına yerleştiler. Erol sekiz yaşındaydı. Burada ilkokulu birincilikle bitirmişti. Okul ve dersler işini çabuk çözmüştü. Bu süreçte onu zorlayan tek bir şey vardı: Karadeniz şivesi. Neyse ki zamanla onu da çözdü. Başarısının ardından akrabalarının önerileriyle Galatasaray Lisesi'ne kaydı yapıldı. Bu yatılı öğrencilik süreci Erol'un hayatı öğrenmek adına attığı ilk bilinçli adım olmuştu. Kendisini burada keşfetti. Ömrüne bereket olacak dostlukları işte bu sıralarda kurdu. Erol Günaydın önce öğretmenlerinin hicvettiği, kendi hazırladığı küçük gösterilerle sınıflar arasında bir turne yaptı. Ardından da kendisini okulun tiyatro kulübünde buldu. Erol'un annesi tüm şen şakraklığıyla onu ilk izlediğinde şöyle yorumlayacaktı. Uşağım, ben de seni bir şey yapıyorsun sanıyordum. Sizin yaptığınız maymunluk da. İzledikleri oyunda çocukken geçirdiği hastalıktan sebep yürüyemeyen oğlunun yattığı odanın duvarını maviye boyayan, uçurtmayı da duvara çiviyle sabitlemiş, ipin ucunu da uçurması için kendisine vererek baharı yaşatan bir baba vardı. Erol Günaydın, gönlüne düşen tiyatro sevdasını edebiyatla besliyordu. Geceleri Özdemir Asaf'la geziyordu. Özdemir Asaf, Erol'u şöyle tanımlıyordu. Biri vardı. O ilk ağlamayı bulup herkesi güldüren. Sonra bunu unutup ağlarcasına gülen.
Edip Cansever bir başka çok sevdiği dostu olmuştu. Sonra Attila İlhan vardı. Melih Cevdet Anday'la birlikte. Melih Cevdet Anday'la kız liselerindeki edebiyat matinelerine katılır, La Fontaine'den masallar okurdu. Can Yücel, Oğuz Aral, Necati Cumalı, Ferruh Doğan hepsi ama hepsi gençliğinin en güzel yanlarıydı. Sait Faik ise onun için Karaoğlan'ım diyordu. Ve gün gelecek Gazanfer Özcanlarla, Nejat Uygurlarla birlikte anılacak, Türkiye'nin sanat yüzü olacaklardı. Takvimler bin dokuz yüz elli beşi gösteriyordu. Haldun Dormen Amerika'dan henüz dönmüş, gencecik bir yönetmendi. Yolu onunla da kesişmişti. Tanıştılar. Erol Günaydın ilk kez Papaz Kaçtı oyununda Humphrey adlı bir rahibi canlandırmak için sahnedeydi. Küçük bir roldü bu ama olsun demişti. Erol zaten ömrü boyunca hiçbir rolde büyüklük aramadı. O rolünü kendisi büyüttü ve kocaman göründü hep sahnede. Bu konuyla ilgili en güzel şeyi Ferhan Şensoy söylemişti belki de. Erol abi rolün büyüğünün küçüğünün derdinde değildir. En küçük rolü öyle bir oynar ki kimseye bakamazsınız o sahnedeyken. O zaten hep başroldedir. Her oyuna kendisinden bir şey katmanın çabasındaydı o. Yine de ilkinin heyecanı bambaşkaydı işte. Yıllar yıllar sonra bir gün bir röportajında o günün heyecanını ve tiyatro dolu geçen yıllarını şöyle özetleyecekti. Kadıköy Süreyya Sineması'nda ilk oyunu oynayacağız. Oyunun adı Papaz Kaçtı. Orada üçüncü perdede küçük bir rol oynuyorum. Bir papaz rolü. Heyecandan iki perde bekledim kapının arkasında. Elim zilde. Zili çalıp içeriye gireceğim. Derken zile bastım. Kapı açıldı. Haldun Dormen kolumdan içeriye çekti beni. Bir girdim, bir başladık oyuna. Kahkaha, alkış, kıyamet, yıkılıyor ortalık. Ben orada sessiz bir rahibi oynuyorum. Her şeyden korkan, ürken, vaaz vermeye gelen bir rahip. Durduğum yerde sağa bakıyorum alkış, sola bakıyorum alkış. Yıkılıyor ortalık. Ama neyi alkışladıklarının farkında bile değilim. Oyun bittiğinde ter içinde kaldım. Ne olduğunu anlamadım. Herkes birbirini öpüyor falan. Ben de yüzümü gözümü sildim. Beşiktaş'a evime vapurla gittim. Soyundum yattım. Sabah kalktığımda altmış sene geçmişti üstünden. altmış senedir hala tiyatrodayım. O zamanlarda askerlik ve öğretmenlik arasında bir seçim yapılabiliyordu. Ağrı'nın Diyadin ilçesine bağlı Yukarı Biligan köyünde yedek subay öğretmen olarak vatani görevinin başındaydı. Köye geldiğinde görevlisi olduğu okulun çok hasarlı olduğunu gördü. Hemen Maarif'e bir dilekçe yazdı ve okulun durumunu, burada eğitim vermenin tehlikelerini bildirdi. Bir heyet geldi, okulun durumunu inceledi. İnceleme sonucunda çıkan rapor, okulun temelden çatlak olduğunu ancak kışın don olması sebebiyle bahara kadar çökme tehlikesinin olmadığını söylüyordu. Bu kez Erol kolları sıvadı ve daha şahsi bir yardıma başvurdu. Haldun Dormen'e bir mektup yazdı. Patronum, bana yazın. Bana çocuk kitapları yollayın. Benim küçük vahşilerime yardım edin. Maarif hiç yardımda bulunmuyor. Okulda hiç oturacak sıra yok. Sıra yapılması için on tahta verdiler. Kalemleri, defterleri hiç yok.
Tebeşir yok. Galiba bu ay maaşı bunlara yatıracağım. Önlük için siyah kumaş yollarsanız çok makbule geçecek. Burada bulmanın imkanı yok. Muhtara söyledim. Köylülerle çalışıp köyün yollarını düzelteceğiz. Baharda da köye ağaç dikeceğiz. Patronum, biliyorum isteklerim çok oldu. Ama bunlar çok az paraya bakar. Çok özledim sizleri. Kendimi bu işlere vermezsem hiç günler geçmeyecek, bitmeyecek. Dağlar kadar büyüdü içim. Sonrası hep güneşli, hep çiçekli. Neye sevgiyle dokunursun da iyileşmez ki? Erol askerden dönmüştü. Hem de kendisine çok şey katarak. Tiyatroya olan özlemi içini kavuruyordu. Döner dönmez daha çok heyecanla, daha çok şevkle sarıldı tiyatroya. Sonra İzmir turnesine çıktılar ve işte onunla burada tanıştı. Güneş Hanım'la. Evlenmeye karar vermişlerdi. Sonra Yıldız Kenter, Müşfik Kenter, Şükran Güngör toplaşıp Manisa'ya kız istemeye gittiler. Hemen evlenip İstanbul'a yerleştiler. Erol o sıralar bir sinema filmi çekimi için İzmir'deydi. Güzeller güzeli karısı hamileydi. Doktor üçüzlerinin olacağı müjdesini işte o gün verdi. Sonra Erol çekimler için İzmir'e, karısı da hamileliğine döndü. Çok geçmeden de doğum haberi geldi. Üç çocuk doğurmuştu. Ancak biri doğar doğmaz hayata veda etti. Erol doğum ve ölüm haberini henüz almıştı ki ikinci çocuğunun da kötü haberi geldi. Sadece biri tutunabilmişti hayata. Yine de toplamda bu evlilik onlara üç evlat verdi. Demek ki üçünün birlikte zamanı değildi. Günaydın çifti çocuklarına Ayşe, Fatoş ve Günfer adını verdi. Erol Günaydın bin dokuz yüz altmışta ilk sinema filmi Yeşil Kurbağalar'la beyaz perdede boy gösterdi. Ancak bunun yanında doksanlar döneminin dizilerinde de vardı elbette. Sinema filmleri, tiyatro oyunları arasına T R T'de yayınlanan Çiçek Taksi'yi de sığdırdı. Ayrıca Nasrettin Hoca tiplemesi, meddah gösterileri ve hatta seslendirmeleriyle Erol Günaydın her yerdeydi. doksanlarda yaşayan bir çocuksanız onu çoğunuz Çiçek Taksi'den hatırlar. Ama en çok sıcacık aile ortamında Erol Günaydın'ın babacan tavrıyla her hafta evlerimize konuk oluşlarını hatırlarız. bin dokuz yüz doksan ikide mahallenin muhtarlarındaydı. Sonra iki bin dörtte Cennet Mahallesi. Tüm bu çalışmalar arasında onun adı aslında birçok seslendirmede de geçti. En meşhurlarını saymak gerekirse Ayı Yogi, Yüzüklerin Efendisi'ndeki Bilbo Baggins, Yukarı Bak animasyonunda Carl Fredricksen. İzlediğinizde sesin sahibini tanımış mıydınız? Yeşilçam'da seks filmlerinin yoğun olarak hissedildiği dönemde başına gelen olaylardan bir tanesini şöyle anlatır Erol Günaydın. Bir gün setten çağırdılar. Abi seslendirme işi var, gelir misin diye. Atladım gittim. Neyi seslendireceğimi sorduğumda Popo'yu dediler. Geçtim mikrofonun karşısına, perdede bir o yana bir bu yana sallanan Popo'yu seslendirdim.
Sonra muhasebeden paramı alıp alışveriş yaparak eve gittim. Popo sesinden kazandığım parayla çoluk çocuk karnımızı doyurduk. Sanırım benim için en zor olan bu tarz filmlere seslendirme yapmak oldu. Bakmakta bile zorlandığım bir popoya hayat vermek hayatımın en unutulmaz ve utanç verici anlarından biriydi. Erol Günaydın tüm bu meziyetlerinin yanında bir de senaristliğe soyundu. bin dokuz yüz altmış beş tarihli Güzel Bir Gün için adını verdikleri sinema filminde Erol Keskin'le birlikte dördüncü Antalya Film Şenliği'nde en iyi senaryo ödülüne layık görüldüler. Filmi Altan Erbulak'la birlikte oynamışlardı. Elbette bu ömrüne sığdırdığı onlarca ödülden sadece bir tanesiydi. Ödülleri ve birçok meziyetine eklediği bir şey daha vardı. O da kitabı. Gazeteci yazar Emine Algan'ın birkaç aylık sürede Erol Günaydın'la gerçekleştirdiği söyleşiler iki bin yedide İki Kalas Bir Heves başlığı altında bir kitap oldu. Erol Günaydın ilk kez geçirdiği bir rahatsızlık sonucu iki Ağustos iki bin sekizde Florence Nightingale Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada geçirdiği ameliyat sonrasında yoğun bakıma alındı. on altı Ağustos'ta taburcu edildi. Neyse ki bu ilk şoku atlatmıştı. Durumunun iyi olduğu açıklaması geldi ki gerçekten de iyiydi. Erol Günaydın, Okan Bayülgen'in Disko Kralı programının müdavim konuğu olarak karşımızdaydı artık. iki bin onda da Athena'nın Arsız Gönülü klibi için kamera karşısına geçti. Bu sırada karısı Güneş Günaydın da yakalandığı amansız hastalığa yenik düşmüştü. Erol Günaydın sadece güneşimi kaybettim diyebilmişti. iki bin on ikiye geldiğimizde hastalık onu bir kere daha kemirmeye başladı. Aslında çok sevdiği köpeği Sirkeci'nin ölümünün de etkisi büyüktü bu hastalıkta. on iki Nisan iki bin on ikide Acıbadem Kadıköy Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinde pnömoni, böbrek yetmezliği sebebiyle tedaviye alındı. on beş Ekim saat on dört kırk beşte kalp yetmezliği sonucu bizlere veda etti. Acaba kalbi sevmekten mi yorulmuştu bilinmez. Erol Günaydın tüm sevenlerini yasa boğmuştu. on yedi Ekim'de Teşvikiye Camii'nde cenaze namazı kılındı ve sonra Feriköy Mezarlığı'na defnedildi. Ne çok başarıya imza attı. Sanat adına ne çok şey yaptı. Kuşkusuz onun en güzel hediyesi insanların katıksız sevgisi oldu. Bir düşünsenize, hangimiz onu bir filmin küçücük bir sahnesinde görüp gülümsemedik ki? Ferhan Şensoy onun hakkında söylediklerinde ne kadar haklı. Bu güzel adamın videosunu kendi sözleriyle tamamlamak istiyorum. İnsanlar hayatımın en büyük serveti. Bütün gezdiğim yerlerdeki insanlara hep sevgiyle baktım. Onlardan da sevgi gördüm. Kimseye kızmadım. Herkese hak verdim. Belki de bu sevgi dağıtımı beni çok mutlu ediyor. Bu sevgiyle belki bana hayat verdiler, nefes aldırdılar. Her zaman gülüyorum, gülümsüyorum. Ne yapayım? Tiyatroya olan bağlılığı, her zaman güzel gülümseyişiyle bir Erol Günaydın geçti bu hayattan.